Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. İki tane kablom var, birbirine ekleme yapmam gerekiyor. Nasıl yapacağım? Çok basit arkadaşım. Uçlarını açıyorsun. Birbirinin içine sokuyorsun. Bak görüyor musun? Birbirinin içine girdi kablolar. Çok böyle elinle mıncıklamadan, çünkü parmaklarındaki yağ kabloların lehim tutmasına zarar veriyor. Getirdim, tutturdum, getirdim, tutturdum. Bunu da beraber yapmıştık bu arada, kablo tutucu bakın. İşimize yarıyor. Geldim abicim. Reçinemin içine soktum. Tertemiz oldu havyam. Birazcık havyama lehim veriyorum ki ısıyı aktarsın. Şu an ısıyı aktarıyor kablomuza. Evet. Veriyorum lehimi. Veriyorum. Bak tertemiz, görüyor musun? Nasıl emdi, nasıl çekti lehimi. Hayatta buradan koparamazsın bu kabloyu. Like atmayı unutmayın.